Merhaba ve Tagore'un başyapıtı Egora romanına dair derin bir keşfe çıktığımız podcast serimize hoş geldiniz. Bu seride Tagore'un ölümsüz eseri Egora'yı ve bu eserin içindeki zengin fikirleri ele alıyoruz. İlk bölümümüzde Gora'nın kimlik arayışını, inançlarını ve ilk çatışmalarını anlamaya çalışacağız. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız, Bengal toplumunun o canlı, karmaşık atmosferine doğru yol alıyoruz. Gora, Tagore'un romanındaki ana karakter ve karmaşık bir yapıya sahip. Katı bir milliyetçi ve Hindu kimliğine sıkı sıkıya bağlı. Bu bağlılık, ona güçlü bir aidiyet duygusu sunsa da, hikaye ilerledikçe Gora, kendi inançlarıyla çelişen durumlarla karşı karşıya kalıyor. Yüzyıl Bengal toplumunu canlı bir şekilde yansıtan Gora, döneminin sosyal yapısını detaylıca işler. Kast sistemi, dinler arası çatışmalar, İngiliz sömürgeciliğinin etkileri. Tüm bu unsurlar, Tagore'un romanında gözler önüne serilir. Bengal toplumunun bu karmaşık tablosu, Gora'nın kimliğini şekillendirirken, okura da dönemle ilgili geniş bir perspektif sunar. Gora, okuyucuya sadece bir bireyin değil, bir toplumun portresini de sunar. Gora'nın en yakın arkadaşı Binoy, onun tam tersidir. Gora'nın aksine daha liberal ve açık fikirli olan Binoy, Gora'nın dünyasına bir denge getirir. İki arkadaş arasındaki bu zıtlık, romanın temel dinamiklerinden birini oluşturur ve bize farklı kimlik ve inanç sistemlerinin bir arada var olabileceğini gösterir. Bu bağlamda, Tagore'un insan çeşitliliğini ve çatışma ile birlikte nasıl bir ahenk yaratılabileceğini gözler önüne serdiğini söyleyebiliriz. Şimdi, Gora ve çevresindekiler arasındaki karmaşık ilişkileri keşfetmeye başlıyoruz. Bu bölümde, Gora'nın dostlukları, aşkla tanışması ve içsel değişimlerini ele alacağız. Binoy'un Sucharita'ya olan sevgisi, roman boyunca büyük bir etki yaratır. Ancak bu ilişki, aynı zamanda Gora ile Binoy'un dostluğunu da sınava sokar. Sucharita, Gora için bir meydan okuma niteliğindedir. Bağımsız ve modern bir kadındır. Sucharita'nın bu güçlü kişiliği, Gora'nın geleneksel görüşleriyle çelişir ve Gora'nın düşüncelerinde çatlaklar oluşmaya başlar. Gora, Hindistan'ı keşfetmek amacıyla çıktığı yolculukta, ülkesinin gerçek yüzüyle tanışır. Bu yolculuk, Gora'nın dünya görüşünde köklü değişikliklere yol açar. Yolculuğu süresince karşılaştığı sosyal adaletsizlikler, cehalet ve kast ayrımcılığı gibi sorunlar, onun topluma bakışını değiştirir ve içsel bir sorgulamayı beraberinde getirir. Bu bölümde, Gora'nın kökenlerine dair keşfettiği şaşırtıcı gerçeklerle yüzleşeceğiz. Tagore, bu kriz üzerinden okuyucuya evrensel insanlık değerlerini hatırlatıyor.
Romanın en çarpıcı anlarından biri, Gora'nın evlat edinildiğini ve biyolojik ebeveynlerinin İrlandalı olduğunu öğrenmesidir. Bu bilgi, Gora'nın milliyetçi kimliğini kökünden sarsar. Artık kendini bir yabancı olarak hisseden Gora, derin bir kimlik krizi yaşar. Paresh Babu, Gora'nın bu zorlu süreçte rehber olur. Gora'ya insanlığın birliğini öğretir ve ona dini, kültürel ayrılıkların ötesine geçen evrensel değerleri hatırlatır. Paresh Babu'nun bilgece yaklaşımları, Gora'nın kendi önyargılarından kurtulmasına yardımcı olur ve ona yeni bir bakış açısı kazandırır. Paresh Babu, Tagore'un evrensel insanlık mesajının bir temsilcisi olarak romanda önemli bir rol oynar. Gora, ön yargılarından sıyrılarak kendini daha geniş bir insanlık perspektifinde bulur. Tüm bağnazlıklarını geride bırakır ve evrensel insanlık değerlerine ulaşır. Tagore, bu dönüşümle birlikte okuyucuya bağnazlığın ve ön yargıların nasıl aşılabileceğini gösterir. Son bölümümüzde Gora'nın evrensel mesajlarını ve bu romanın günümüzdeki önemini ele alıyoruz. Tagore'un mirasını, günümüz dünyasına yansıyan evrensel temalarını konuşacağız. Tagore, milliyetçilik kavramına eleştirel bir bakış sunar. Gora, sadece Hindistan için değil, tüm insanlık için yazılmış evrensel bir romandır. Tagore, milliyetçiliğin ötesine geçerek insanlığın birliğine vurgu yapar ve milliyetçilik yerine evrensel değerleri savunur. Bu, Tagore'un insanlığın ortak değerlerine duyduğu derin inancı gösterir. Roman, bağnazlığın tehlikelerine ve hoşgörünün önemine dair güçlü mesajlar içerir. Gora'nın yolculuğu boyunca karşılaştığı farklı inanç sistemleri ve kültürler, ona hoşgörüyü öğretir. Tagore, okuyucusuna, insanlığın birliği için hoşgörünün ne kadar hayati olduğunu anlatır. Hoşça kalın.